Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz yine arkadaşlar. Balıkesir, Havran, Küçükbaş Pazarı geldik bakalım. Yine fiyatları soracağız. Umarım güzel pazarlıklar olur. Onları sizlere yakalayabiliriz, çekebiliriz. Güzel, bol alışverişli bir pazar olması temenni ediyoruz arkadaşlar. Size keyifli bir video yapabilelim. Evet, içeriye geçmeden arkadaşlar da sizlerden ricam kanalıma abone olmanız ve videolarımı beğenmeniz. Sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Hadi bakalım şimdi hep birlikte pazarımıza doğru geçelim. Hasan abim selamünaleyküm.
Aleykümselam İzzet. Engin de çek.
Engin kardeşim bir şey söyleyecektin galiba ama kamera açınca birden sustun.
Yok yapasın abi. <laughs> Düveyi diyecektim, pahalı aldık.
<laughs> Vallahi olsun baba, pahalısa pahalı, fiyatlar yüksek Hasan abi.
Bugün felaket ateş çıkıyor yerden. Duman.
Ucuza bir şey yok.
Vallahi. Nasıl?
Nasıl abi pazar bir şeyler olmuş ama biz geç kalıyoruz abi hep ya.
Sabahtan çok iş oldu ya.
Bir dahakine erken geleceğiz abi.
Artık yani erken gel.
Düvemiz kaç para şimdi Hasan abi, düveyi gösterelim gene.
Bu kurban olur düve, yaşı tutuyor küpesinde de dişinde de.
Aynen abi.
12 lira diyoruz buna.
12.000 lira.
Aynen.
Ufak da olsa bir pazarlığımız olur mu?
Var var.
Kurbanlık düve. Bunu besiye çekeceksin kurbana kadar bunu balık gibi yapacaksın.
Kurbanlık kurban oluyor. Aynen kurban oluyor. Aynen.
Kurbanda kesecek.
Ya biz yapacağız ya alan yapacak.
Yani bakım istiyor hayvan.
Ama artık her şey yavaş yavaş rayına oturuyor.
Kurbana da süreç var. Abi şimdi bilmeyen bir adam için şimdi şu düveyi alsa direkt dama besiye mi çekmesi lazım, yoksa böyle bir yeri varsa yaylımda biraz vakit geçirmesi daha iyi olur değil mi?
Ya düne kadar ya tabii yayılıma kanunu falan değiştirebilirse çok iyi olur.
Yani öyle olursa daha iyi olur. Direkt besiye çekse bu iş biraz daha maliyetli olur.
Vallahi düne kadar 8 liraydı bu düveler işte daha.
Yani bugün
Bıçak tabii 110-120 olunca şimdi birdenbire alamazsın artık.
10 liranın altına bir şey kalmadı abi.
Yok.
Aynen abi.
Bayağı bir yükseldi fiyatlar yani.
Kuzu da abi 120-125 diyorlar.
Kuzuda 120 var yani.
Var mı?
Var.
Dana 110 mu hala?
Dana şu an 110 ile 110-120 bandına kadar diyorlar yani.
Değişiyor danasına göre.
Vadesine göre.
Vallahi fiyatlar istenilen rakamlara doğru biraz daha gidiyor gibi. Yani bu maliyetlere göre biraz işte yemler de buna nazaran, doğru söylüyorsun abi.
Ya tabii ya yemler çıkmasın yalnız yani yemleri birazcık durdurmak lazım yani. Artık mazot biraz geriye geldi 1-2 lira.
İnşallah ortalık oturur yani, bilmiyorum.
İnşallah. Hasan abi Facebook'ta takip ediyoruz. Kuzu alıyorsun. Bayağı bir kalabalık kuzu almışsın gene.
Çok güzel kuzularım var. Geçen seni de etiketledim.
<laughs> Aynen. Verdin mi onları, duruyor mu?
70 tanesini verdik. Bir 30 tane var güzel kuzular.
30 tane var. Valla hepsi de kıvırcık merinos.
Yarın nasipse getireceğim avran. Hepsi kıvırcık, çok güzel.
Aynen. Valla güzel hayvanlar.
Güzel güzel.
Bakıma 10 numara gelir, kurbana olur.
Pazara getirdiğim gibi kapağı açmadık yani. Hiç hemen arabada sattık hayvanları.
Satıldı.
Hepsini bir saramadığımız için hep parti parti
Olsun abi, iyi abi. Yani kuzu almak isteyenler, büyükbaş almak isteyenler ulaşsınlar.
var var. Hep adamımız var, her şeyimiz var.
Hepsimiz var abi. Tamam Hasan abi.
Yardımcı oluyoruz.
Hayırlı işlerin olsun Hasan abi.
Sağ olasın, sana da kolay gelsin.
Kolay gelsin. Eyvallah. Evet arkadaşlar, kardeşlerimiz ziyaretimize gelmiş. Bir de onlarla bir muhabbet edelim bakalım. Sizlerle de bir tanıştıralım. Kardeşim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Biz de iyiyiz. Sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Sen abisi, o kardeşin.
Ay kardeş.
Abi kardeş.
Ne yapıyorsunuz? Nereden geldiniz kardeşim? Yenice'den geldiniz. Var mı hayvancılık?
Hayvancılık var.
Hayvancılık var ya. Keçi bakıyoruz.
Keçi bakıyoruz.
Dana var.
Dana var.
Bizi takip ediyormuşsunuz zaten.
Oo.
Konuştuk az önce biz.
Evet abi, senin için geldik zaten.
Baba daha mı sıkı takipçimiz?
Aynen aynen.
Sıkı takipçi.
<laughs> Aşırı.
Vallahi buradan babanıza da selam olsun. İsmi neydi?
Altan.
Altan abi. Altan abi selamlar. Vallahi bakalım bir gün onunla da tanışmak nasip olur inşallah.
İnşallah inşallah.
Baba pazarı nasıl gördünüz? Önemli olan o.
Pazar biraz durgun ya.
Vallahi ben bir geç kaldım bugün biraz da siz de benden daha önce gelmişsiniz. Nasıl alışveriş var mıydı?
Vardı çok iyiydi.
Vardı ya, alışveriş oldu ama biraz yine durgundu ben.
Aynen durgundu.
Anca hareketleniyor daha. Bundan daha önce daha durgundu. Biraz fiyatlarda kıpırtı var. Bundan sonra biraz daha hareketlenir pazarlar herhalde. Öyle görüyorum ben. Sizde ne var hayvan?
Hayvan dana var abi, işte keçi var.
Baba keçi, bakalım keçilerle bir video yapar mıyız gelsek yanınıza?
Yaparız inşallah.
İnşallah Rasim abinin yanına gelmişsiniz ama.
Şeye mi?
Ramis mi?
Rasim abi tanıyorsunuz mu Rasim abi? Aynen.
Aynen keçi. Biz ona öyle diyoruz.
Keçici Rasim abi.
Rasim abinin yanına geldik. Orada birkaç çekim yaptık.
Aynen.
Şaban dayı var orada, bir Şaban dayı dağda duruyormuş. Biliyor musunuz Şaban dayı?
Şaban şey.
Vallahi gelme niyetimiz var. Geldik mi bir yanınıza uğrarız.
Bura abim.
Uğur abi.
Mutlak.
Babala ya da senle bir çekim yaparız orada.
İnşallah.
İnşallah.
Bekleriz abi.
Tamam kardeşim. Buralardayız zaten. Evet arkadaşlar, yani kardeşlerimiz de ziyaretimize gelmiş. Var mı söylemek istediğiniz bir şey buradan?
Teşekkür ederiz. <laughs> Herkese iyi pazarlar.
Eyvallah, eyvallah. Görüşürüz. Görüşürüz kardeşim. Evet arkadaşlar, burada da iki tane danamız satılmış. İkisi 55 bin liraya satılmış. 27'şer buçuğa. Vallahi kilo koy deseniz arkadaşlar bunlara ben ne koyarım? Kaç kilo bunlar? Burhan abi kaç kilo gelir?
Canlı mı?
Yine nereden basın canlı 500 bir tona yakın ya ikisi.
Bir tona yakın mı?
500'er kilodan bir ton.
250'şer kilo karkas var mı bunlarda?
Ya 250 şunda fazla olur. 260 yapar da o da 245 falan yani 250'şer kilo üst üstüne olur yani.
Aynen abi. Tamam abi.
55 bine gitti bunlar İzzet'im.
Burhan abi sende var mı bir şey bugün? Sattın mı?
Biz damda aldık, damda verdik İzzet'im.
Hayırlısı olsun abi.
He, damda aldık.
Nasıl pazar, var mı alışveriş?
Güzel güzel fiyatlar da güzel, çok güzel.
Biraz yükseliş var galiba.
İdeal. Tabii tabii. Olsun ya, millet de kazansın şimdi.
Kesim nerelerde Burhan abi?
Valla dana kesimi 110 lira, 115 lira renkli dana.
Kuzu nerede?
Kuzu 120, 125.
Aa maşallah.
Duruma göre değişiyor.
Buldu oraları.
Var var var.
Ay ay Allah Allah.
Olsun olsun, millet de kazansın, boş ver.
İnsanlar bekliyordu abi zaten.
Ya geç bile kaldı İzzet yani, anlatabiliyor muyum?
Kuzuyu kestiremedi bile insanlar. Bir dünya yem maliyeti bilmem ne bindi üstüne.
Tabii tabii. Ya şimdi tamam mesela dana 100 lira oldu ama saman da bunun mütabikinde 100 lira oldu. Fakat işi bilen, yani bu işi yapmak isteyen insan düzenli giderse her zaman kazanır yani, anlatabiliyor muyum?
Aynen. Doğru söylüyorsun abi.
İnşallah alan satan hayır görsün.
İnşallah herkes için hayırlısı olsun abi.
İnşallah İzzet'im, sağ olasın.
Kolay gelsin Burhan abi.
Teşekkürler, sağ olasın, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, danalarımız güzel. Şu daha bir de, biraz daha dedi ki Burhan abinin daha etli. Yine ikisi bir ton canlı gelir dedi abimiz. Yine biz yanılırız diye ustaya soralım dedik. Bunlar Mustafa abilerde, almak isteyen olursa diye yine biz numara paylaşalım. Yani burada alan satıyor zaten yine. Hayırlısı olsun bakalım. Evet, Halil abimiz de yanımızda. <laughs> Bak, hevesli ama kamerayı görünce kaçıyor. Evet arkadaşlar, güzel danalarımız, kalite danalarımız gelmiş. Vallahi maşallah, şarolesi, simentali. Allah nazardan saklasın. 10 numara, 10 numara. Abi bunlar kimin bunlar? Tuncay abi.
Abine yap röportajı.
Abi burada. Kaç para abi bu danalar?
Alıcım var da görüşürüz.
Alıcı abi bak buradakilerin hepsi. Abi kendin yememişsin yedirmişsin maşallah. Kardeşim mallar sizin mi?
Bizim abi.
Kaç para diyoruz mallara, danalara?
150 istiyoruz abi.
3 tane bunlar.
3 tane abi.
3 tanemiz 150 bin lira.
Evet abi.
Bir de kilo koydun mu sen bunlara? Tarttın mı biliyor musun? Nedir kilosu?
Yaptık abi kilo.
Kaç kilo koydun?
Bir ton 200 yaptık.
İyi kardeşim.
Bir ton 250 yaptık. Bir ton var abi pazarlı 150'ye.
Pazarlığı var mı pazarlığı? Hayırlısı olsun.
Sağ olasın abi.
Var mı danaların devamı böyle?
Vallahi abi çıktı mı bulunuyor. Biz kendimiz beslemiyoruz.
Kardeşim paylaşalım mı numarayı senin? Ulaşmak isteyenler olsa böyle dana bulabilir miyiz? Güzel etli danalar, kalite danalar, damlık danalar.
Buluruz abi.
Paylaş abi numarayı.
0535 050 1582.
Evet. Havran'dayız değil mi?
Burhaniye'deyiz abi.
Burhaniye'deyiz. Tamam kardeşim.
Abi her türlü bıçaklık hayvan, damızlık koyun kuzu, her şey mevcuttur abi.
Tamam kardeşim. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi, Allah razı olsun, görüşürüz.
Evet. Evet arkadaşlar, kalitelere bakın. Şöyle arkadan bir üçlü fotoğraf alalım. 10 numara hayvanlar. İnşallah satılır bakalım. Vallahi Et. Evet arkadaşlar 125 bin liraya demin az önce çektiğimiz 3 tane satıldı, 150 istiyorlardı. Yani aşağı yukarı bunlara karkas 100-1200 kilo karkas koydular arkadaşlar. Belki fazlası da vardır. Pazarda aşağıdan koyarlar biraz her zaman aşağıya alabilmek için. 125 bin liraya alan satan ayrını görsün. Güzel danalar, etli danalar satıldı. Arkadaşlar bir pazarlığımız da burada var. Ramazan dayımızın danaya pazarlık.
18.
Hadi Ramazan abi be, verelim abiye şu danayı.
18. 14. 18 buçuk.
14.
18 buçuk.
Reklam yaptıracağım ben de. Ben de gırtlağa kadar borç var. Senin anasını satayım.
Yok be ya sen.
Çekme şunu ya.
Senin borçlara ben kefilim abi, sıkıntı yok.
18 buçuk.
Hayır. 14.
Çekiyor mu? 18 buçuk. İnanma.
14.
18.
14.
Hadi abi buluverin arayı.
250 daha veriyor musun sen bunu? He? Veriyor mu?
Bu danaya mı acaba? Danamız bu arkadaşlar. 18 diyor. Bu dana mı? Karşıdaki danamış arkadaşlar.
14.300.
18 diyor Ramazan abi. 14 diyor abimiz. Danamız yaşına yakın danamız. Kilo koysak buna valla 250 kilo canlı anca. Anca arkadaşlar.
Hayır gördü.
Hadi dayı be.
14,5.
Ver artık Ramazan abi.
Ötekini ver bana madem.
Olmadı arkadaşlar. Buna da 18 diyor. Ona da 18 diyor. Çok da aşırı inmiyor Ramazan abi. Yani 17'ye 16.5'a belki bırakır ama biraz aşağıdan vuruyor abimiz. Hayırlısı olsun bakalım. Pazarlık uzun sürüyor. Sonuçlarını ise biz size bildiririz. Evet arkadaşlar burada da bir tane yerli kara sığırımız var. Yanında bir tane buzağısı var. Maşallah güzel. Buzağısı da güzel. İnek de güzel. Düzgün bakımı. Herhalde biraz damda yem görmüş bu hayvan. Fiyat da arkadaşlar buzağısı dişi 16 bin lira diyorlar buna. Çok bir pazarlığı yok. Zaten buzağısı yapıyor bunun 4 lira, 3,5 lira. İnek de zaten 10 lira, 12 lira, 15 lira arası gidiyor bakımına göre. Güzel hesaplı hayvan. Bakalım inşallah satılır abimizin hayvanı. Bir tane getirmiş bunu. Hayırlısı olsun bakalım. Şöyle buzağının da kafaya baksanıza. Şey gibi. Sufok gibi kafası siyah, arka, gövdesi daha beyaz. Maşallah. Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar burada da gebe düvelerimiz var. Bunlar Tuncay ile Mustafa abimizde. Bunlar 4 tane ağır gebeler. Yani 6, 7, 8 ay.
Arası gebe arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hayvanlar fena değil. Bakımlar, fiyatlar arkadaşlar, pazarda hareket var. Fiyatlarda yükseliş var. Bu hayvanlar 35'er bin lira deniliyor. Fiyat olarak hayvanlar yani doğurduğu zaman sütünden, buzağısından faydalanacaksın. Pazarlıkla daha uygun fiyatlara alınabilir. Pazarlığı var hayvanların. Ben yine numarasını paylaşayım. İhtiyacı olan varsa bu tarz hayvanlara abilerimize ulaşsınlar. 4 tane bunlar. 4'ü de gebe. Hayırlısı olsun. İnşallah satılır diyelim. Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Burada da kuzulu koyunlarımız var. Vahdi abimize bir selam verelim. Bir fiyatları soralım bakalım. Nasıl gidiyor, nasıl gidiyor? Kuzuları görüyorsunuz. Taze kuzu bunlar. Bu senenin kuzuları. Daha yeni doğurmuş. Vahdi abim selamünaleyküm.
Aleyküm selam İzzet'im, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyi Allah'a çok şükür ya.
Allah iyilik versin.
Görüştük yine.
Görüştük abi. Kaç haftadır görüşemiyorduk. Sen zeytine, biz zeytine.
Görüşemeyiz zeytini. Evet. Zeytinler hafifledi artık.
Bu hafta buluştuk artık.
Evet.
Bitirdim zeytini.
Ben bitirdim de İzzet.
Nasıl abi randımanlar nasıl? Yağ kalitesi.
Bu sene randımanlar güzel de İzzet. Tane yoktu bu sene. Yağışlar geç oldu. Kurak geçti havalar.
Aynen.
Ha olsun, bereket versin ya. Yine zeytinyağımız var.
Allah bereket versin. Dizeceğim yağımız var mı abi?
Var.
Birinci kalite.
Birinci kalite.
Allah almak isteyenler varsa böyle güvenilir temiz abilerimizden alabilirler.
Gelsin buyursun.
Vahdi abimiz bu konuda bizim favorimiz.
Tabii.
Yağ alacaksanız kendi yağı.
Hiç kendi yağ. Gönül ya rahatından yiyebilir.
Yani bitmeden yetişen alır diyelim abi.
Yetişir. Fazla da bu sene atamadım artık.
Yani kendine de ayıracaksın. Belki düğün de var nasip olursa gibi.
Düğün belki bu sene olmaz da yeni sene olur oğlan düğünü.
Yani abi yağ zaten gidiyor, satılıyor. Kalite yağ oldu mu?
Evet.
Almak isteyenler arasınlar.
Öyle.
Bir de hayvanlarımızdan bahsedelim abi.
Bahsedelim. Bunlar kuzulu koyunlarım var benim. 9 tane kuzulu koyunum gittim.
Evet abi. 9 tane kuzulu koyun getirdik.
Evet. Direkt kuzular bunlar.
Ay maşallah.
Biraz bunlara fazla yem yediremedim. Bir de anneleri bunları yanında durduğundan dindirdi annelerini. Ama hayvanların damızlığı 10 numara.
10 numara abi. Sütlü de mi senin hayvanlar?
Sütlü hayvanlar, süt ırkı.
Yani 1 kilo, 1,5 kilo, 2 kilo hayvanına göre değişir mi?
Ortalama şöyle söyleyeyim. 1,5 kilo verek.
Üst üste 1,5 kilo ver hayvanlarımız.
Ortalama 1,5 kilo ver. Sadece koyunda da 1,5-2 kilo idealdir.
Yani daha fazla vermez.
Vermez koyun.
Yani İthal yabancı ırklar bazıları verebiliyor da onlar da yine hepsi ya,
Evet. Ya biraz sakız cinsi olur.
bizim yerli hayvanlarımızdan da veren var.
Evet.
Yani hayırlısı abi. Nasıl satışlar var mı bu satışlar?
5-6 tane sattım, bereket versin işte. Ya bugün gelen fazla yok. Hayvan da yok gerçi de.
Bugün biraz hava da yağmurlu ya bir iki gündür.
Müşteri de yok.
Ondan olabilir belki.
Evet. Olabilir.
Fiyatlar nerelerde abi şimdi bu kuzulu koyunlar? Nasıl aralık?
Bunlara tek kuzuları 2800 diyeyim. Çift kuzuları 3,5 diyeyim. Öyle gidiyor İzzet.
Niye öyle gidiyor? Vallahi normal abi.
Bir tane de kısırım kaldı. Çok güzel.
Bu kısırımızı nasıl abi böyle gemi gibi maşallah.
50 kilo et vardır kısırda. Maşallah kısır.
Vallahi kısır kaç kilodur hatta bu?
50 kilo et vardır canlı.
Ay, canlı 100 kilo var mı?
Canlı pardon canlı 90-100 kilo vardır. %60 randıman yapar bu hayvan.
Ay maşallah vallahi çok iyi, çok yemiştir bu abi.
Çok. 2 seneden beri kısır bu.
Allah <laughs> sen demedi bu?
Ben de değil de komşudan aldım ben bunu.
Ha komşuda da baktı olacağı yok. En iyisi onu ben <laughs> kestireyim dedi.
Ya aşınıyı tutmuyor, aşınıyı tutmuyor beste.
Oluyor abi, oluyor bazen de.
Ondan kısır.
Bunun fiyatı nerelerde?
Buna 3,5 diyeyim.
3500 lira.
3500 lira diyeyim.
Vallahi iyi abi, hesaplı, yine hesaplı abi.
50 kilo abi. 80 milyon akşam kesecek oldu birine. Geç kaldı. Belki bugün 80 milyona da keseyim yani.
Yani hayırlısı olsun abi. Yine kuzudur, koyundur almak isteyenler ulaşsınlar. Yağ işimiz var, adak işimiz var.
Adak var. 2 ay sonra da peynir işimiz de başlar.
Peynir de başlar. O da zamanı geliyor artık.
2 ay sonra bahara doğru başlar.
Koyun peynirine herkes hasret kaldı. Koyun yoğurduna hasret kaldı abi.
İnşallah işte.
İnşallah o da çıkacak artık.
Bu da bizim oğlan işte, oğlana ev yaptırıyor işte. Oğlan da çek bakalım.
Vallahi Fatih abi oğlan da senin boyu geçmiş vallahi.
Bu da oğlan. Ya bize geçti tabii oğlan.
<laughs> Aynen, hayırlısı olsun bakalım kardeşim, inşallah rast getirsin.
Sağ ol, sağ ol.
Ev bitti mi inşallah bir de hayırlısından bir nasibin denk gelir de bir de evlendiririz seni. Tamam abi, var mı isteğiniz?
Yok. Bütün çiftçilere selam buradan.
Aleykümselam, hayırlı pazarlar abi. İsmail abim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Allah'a şükür. Yıkılmadım, ayaktayım.
Abi seni kim yıkabilir?
Aa beni yıkarlar.
<laughs>
Ben işten götürüyorlar beni.
Oyun üstüne oyun mu abi?
Evet. <laughs> Baksana İzzettin, tuzak üstüne tuzağa gidiyorum ben. Böyle.
Sen o zaman dualarla ayakta duruyorsun abi.
Ben dua olmasa ben zaten yaşayamam.
Yani biz burada dua ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz İsmail abiden diyoruz.
Evet.
Demek ki onlar seni bir şekilde ayakta tutuyor abi.
Onlar tutuyor beni. Yoksa ben yandım abi. Benim her tarafım ateş abi.
<laughs> Abi. <laughs> İsmail abi.
Uy.
Sabah kaliteleri vermişsin.
Verdim emer kuzuları, ne yapayım ya.
Kaçar paraya gitti bunlar abi?
Bunlar bir aylara gitti.
Düz hesap.
Evet.
Kaç tane bunlar?
10 kuzu 10 lira.
Hepsi erkek mi?
Dişi de var. Bıçak ya, bıçak geç. Ha, bazı böyle keyfi isteyen yetişir.
Anladım abi. Ama güzel abi bunlar, kurbana da yetişir erkekleri.
İşte daha güzel. Daha güzel.
10 numara hayvanlar da biz kaçırmışız işi sabah.
Daha güzel. Ne yapalım İzzettin? Ya ben satmam lazım. Satmasam eve koymazlar.
<laughs>
Hesap sorarlar. Benim sorunum çok İzzettin.
Nasıl abi pazar nasıl bugün İsmail abi?
Pazar gerçek be ya.
Gevşek mi?
Vallahi bak gerçek.
Geçen hafta daha mıydı sanki ya?
Daha iyiydi. Bir de dün de sığır pazarda iyiydi.
Dün sığır pazar güzeldi, güzeldi.
İstekliydi yani.
Hareket varmış.
Bu hafta hep parası da denk geldi benim gibi.
Olsun olsun abi. <laughs> Ama bunların yaşları nasıl İsmail abi, şu kuzularımızın, şu yakışıkların?
Vallahi bunlar ikişer aylıktır abi.
İkişer aylık anca diyorsun daha.
İkişer aylık ancadır abi.
Vallahi güzel.
İki aylık ancak.
1000'er lira diyorsun.
Mesela şunlar falan, şunlar canlar. Binerlere verdik.
Ya kuzu gene hep aynı para be abi.
Vallahi aynı para ya.
Sen hesaplı mı veriyorsun? Ne yapıyorsun biraz abi? 1000 liraya kuzu mu kaldı be İsmail abi?
Abi yoksa ben yaşayamayacağım ben. Umudumu kestim.
<laughs> Yok abi. Can çıkmadan umut kesilmez.
İzzettim. Vallahi.
İsmail abi bu piyasanın nabzını sen tutuyorsun abi.
Yok.
Koyundur, kuzudur. Ulaşmak isteyenler olursa diye ben numaranı paylaşırım. Ben de var.
Tamam.
Hiç sana söyletmeyeyim. Ben yazıyorum zaten altına.
Tamam hocam.
Arasınlar abi.
Arasında.
Arayan belasını da bulur. <laughs>
Sövsünler arasında.
Arasınlar, muhabbete de arasalar olur mu abi?
Abi olur tabii, her yöne açıkız.
<laughs> Her yere açıkız abi. Tamam İsmail abicim.
Her yöne İzzettim. Sağ ol.
Tamam eyvallah. Hayırlı işlerin olsun abi.
Sağ ol.
Kolay gelsin, hayırlı pazarlar.
Sağ ol İzzettim. Sağ ol İzzettim.
Evet arkadaşlar, İsmail abi de bir de koç varmış burada maşallah. İsmail abi koçu niye göstermedin abi bize demin?
Abi ne bileyim ben ya.
Abi vallahi kendin gibi sağlam bir koç bulmuşsun en sonunda.
Tüyler yarısı, benim tüyler de yarısı gitmiş, bunu da gitmiş.
<laughs> Savaştan mı geldi abi bu?
Savaştan abi.
<laughs> Hayırlısı. Kaç para dedin abi buna?
Ne yapalım, kafası dayı.
Fiyat ne bunun abi?
Buna 4,
Aha aha gidiyor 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 gidiyor.
4 lira diyorum.
4 lira diyoruz ama yapacağız hayırlısı.
Bir şeyler yapacağız.
Er meydanına mı gidiyor bu?
Evet, oraya götüreyim de.
Meydana çıkartan bakalım kimin koçu daha iyi görsünler abi.
Ben kendim koç, bu koç nasıl koç koçla uğraşır.
Hadi kolay gelsin abi.
Sağ ol. İzzet'im koç koçla uğraşır mı?
Uğraşmaz abi.
Demek ki ben adi biriyim.
<laughs>
Vallahi.
Yapma İsmail abi, sen bir tanesin abi.
Değil mi Şakir? Koç koçla uğraşır. Nasıl olacak?
Çek meydana da görsünler bir abi.
Gel, gel.
Hadi kolay gelsin. Koçumuz gidiyor. 4 lira diyor İsmail abi. Pazarlığı var. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da Mehmet abimizin kuzuları var. Valla kuzular geçen senenin kuzularından, yaz kuzusu bunlar. Çardak kuzusu. İkişer bin diyor. 1900'er yüze bırakmış. Pazarlık devam ediyor. Ama bakalım ne olacak. Kuzu yok arkadaşlar pazarda, pek bulunmuyor yani kuzu. Kuzu şu an para. Yani ette bu hayvanlar zaten o parayı çıkarmaz ama talep var, kuzu yok. Bakalım Mehmet abiye de bir soralım. Ne yaptı, ne etti. Kuzuları güzel. Nerede Mehmet abi? Mehmet abi kuzuları çektik de bir de özelliklerini soran bakalım. Bu kuzular nereden geliyor, nereye gidiyor abi?
Kuzular Gömeç'ten geliyor.
Gömeç'ten geliyor. Bunlar yaz kuzusu mu?
Bunlar kurban olmadı kuzular geçen seneki.
Geçen sene kurbana yetişmeyenlerden.
Kurbana yetişmeyenlerden bunlar.
Aynen abi. Üst üste bunlara ikişer lira demişsin. 1900'e bırakmışsın galiba.
Bıraktık ama alan yok.
Kaç kuzu var?
18 tane kuzu var.
18 kuzu var. Kaç para veriyorlar?
Vallahi bilmiyorum ki, 1,5 veriyorlar, 1600 veriyorlar işte.
Ne dedikleri belli değil.
Dedikleri belli değil.
Ya adam ufaklarını ufaklarını gösteriyor.
Ne derler ya at.
Büyüklerini göstermiyor ki, ufaklarını gösteriyor herkes.
<laughs> Aynen, küçükleri gösteriyor.
Allah Allah.
At izi it izine karışmış derler ya, o hesap oldu bizim iş abi.
Biz sattık sattık sonra burada geri aldık bunları. Hayvan yok memlekette arkadaş.
Allah Allah.
Hayvan kalmamış ya.
Yok abi, döndük dolaştık yine aynı kuzuları aldık.
Cambazlık da başa bela bırakamıyoruz cambazlığı arkadaş.
Aynen öyle.
Sattık sattık bunları. Sonra bana toplu halde geri aldık biz bunları.
Hayırlısı abi. Abi olur da burada satılmaz. Sen de zaten devamlı kuzu geliyor, koyun geliyor, gidiyor.
Aynen.
Biz yine numarayı paylaşalım senin.
Söyle benim numarayı ya.
Ben yazıyorum zaten abi. Yazarım. Ulaşmak isteyenler ulaşsınlar.
Televizyona ver beni.
Vereceğim. Vereceğim abi. Senin Türkiye'nin en meşhur adamı yapacağız seni.
Fenomen olamadık gittik şu kadar röportaj yapıyoruz böyle ya. Fenomen olamadık gittik arkadaş.
Tamam. Tamam Mehmet abi.
Bir de reklam yapıyoruz. 3 tane de kısır koyun var bak.
Kısır koyunlarımız da var.
Kuyruğunu kaldıran yok. Onların da kuyruğunu kaldıran yok.
Allah. <laughs> Tamam abi.
İstersen gelsinler afacık kuzu da var.
Tamam, hepsi var. Sıkıntı yok.
Kuzulu koyun da var Allah'a şükür.
Eyvallah.
Hepsi var Allah'a şükür.
Eyvallah.
Hepsi var.
Tamam abi. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar Mehmet abi.
Allah sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Allah razı olsun. Görüşürüz.
Kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Vallahi birader her kulvarda varsın be.
Varız abi.
Dün danalarla bir şov yaptın, geldin buraya pazarı topladım başına.
Bu alemde. Abi bugün de et tatlarını getirdik.
Et tankı küçük başlarımız var. Nasıl fiyatlar?
Aynen abi. Fiyatlar yüksek abi.
Kaçar para? Koç kaç para baba?
Abi koça 3,5 istiyoruz.
3,5 koçumuz.
Evet abi, damızlık.
Damızlık. Yaşı nasıl biliyor musun?
Yaşı abi 3 2'ye salım galiba bu ya. Ya 2'ye 3.
Ya 2'ye 3.
Yani biz de alıp satıyoruz.
Aynen abi. Bu koyunumuz gebe mi?
Koyunumuz boş abi, bıçaklık.
Kısır.
Kısır.
O kaç para?
2,5 istiyoruz abi buna da.
2500 lira.
Aynen abi.
Birader büyük baş işi var, küçük baş işi var.
Var abi, biz her türlü alemde varız.
Demek ki hayvan alacak adam seni bulacak.
Bulacak abi. Biz her türlü alım satın. Kim nereden isterse bizi bulsun abi.
Aynen.
Damızlık işinde varız, bıçaklık işinde varız.
Vallahi iyi kardeşim. Çalışan kazanır birader.
Aynen abi. Mücadele eden kazanır.
Biz yine numaranı paylaşırız senin. Var zaten numaran.
Paylaşın abi. Tamam.
Yazarız buraya aşağıya.
Olur abi.
Hayvan ihtiyacı olan varsa arasınlar, temin edelim.
Temin ederiz abi.
Tamam kardeşim. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Allah'a emanet.
Koçu da sattık bu arada.
Evet arkadaşlar, bir koçumuz da burada satılmış. Necati abimizin. Kimin bu? Bunu mu sattık? Bu gitti mi?
Gitti abi bu.
Hayırlı olsun. Abi hayırlı olsun. Keseceğiz mi abi bunu?
Kesmeyeceğiz, damızlık yapacağız.
Damızlık yapacaksın. Aha da hayırlısı abi. Güzel koç almışım maşallah.
Evet abi, beyin
Çek abi. Sür.
Bunlar da bu arabaya.
Necati abi kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Necati abim?
İyi abi sağ ol, sen nasılsın?
İyi abi. Bir koç da sen almışsın, meydana çıkmışsın abi.
Aldık abi, burada çocuklara ayakkabı parası çıksın ya.
<laughs> Yapma abi, gözünü seveyim.
Ne yapayım? Aldım.
Ayakkabı dükkanı vardı galiba benim senin hatırladığım kadarıyla.
Yok yok abi de oradan bu şuradan bir arkadaştan aldık işte, bir çorba kaynatabilir miyiz diyor, uğraşıyoruz.
<laughs> Aynen abi. İyi abi, kaç para bu abi tüylü arkadaş?
Abi 4000 lira dedik buna.
4 dedik, var mı pazarlığı?
Tabii canım, pazarlık oluyor zaten.
Bir de kilo söylesen abi buna.
Abi ben ikinci sınıftan okulu bıraktım zaten.
<laughs> Canlı ne gelir abi hayvan?
Ben çok kilo işinden anlamam ama.
Anlamaz olur musun abi sen ya?
Abi 70-75 gelir.
O aralarda gelir.
Aynen, yalana gerek yok.
İyi abi, hayırlısı. Var mı sonra neden?
Oluyor.
Oluyor, yakışıklı ya oluyor.
Pazarda da koç yok abi şimdi. İşi İyi abi.
Yani bunu zaten yakışıklı diye aldık ya.
Hayırlı satışların olsun abi.
Sağ ol. Sağ ol kardeşim.
Paylaşalım mı numarayı abi?
Paylaş paylaş, sıkıntı yok abi.
Koyun, damızlık koyun, kuzu, keçi alıyoruz.
Sermaye ettikçe alıyoruz abi hepsini.
Ama maşallah sermaye bayağı kuvvetli senin.
Sermaye ettikçe alıyoruz abicim.
<laughs> Tamam Necati abi. Hayırlı işlerin olsun abi.
Sağ ol kardeşim.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Evet arkadaşlar, koçumuz güzel. Evet arkadaşlar, burada da Bülent abimizin koçları var. Vallahi her hafta çekiyoruz ama yine bir gösterelim dedik. Hayvanlar değişmiş. Fiyatlar, bu hayvanımız 3500 lira. Kıvırcık ırkı, yani 60 kilo falan vardır canlı. Şu hayvanımız da yine arkadaşlar 3750 lira. Bu biraz daha üstte, diğerine göre daha ayaklı. Bu da kıvırcık. Bir tane karagözümüz var, bu 4000 lira arkadaşlar. Bu daha etli, daha sallı. Zaten sizler de kamerada görünce fark ediyorsunuzdur aradaki farkı hayvanlar arasındaki. Bu hayvanımız yine 75 kilo falan canlı ağırlığı vardır arkadaşlar. 4000 lira, güzel hayvan. Kapak resmiyle çıkabilir bundan bize. Seviyoruz biz karagözü. Bizim buranın yerli hayvanı. İçeride var 3500 lira. 3000 lira. Bu aralarda değişiyor arkadaşlar. Yani 3000 ile 4000 arası hayvanların fiyatları, pazarlığı var. Bülent abi numarayı paylaşırız. Ulaşmak isteyenler adaklık, damızlık hayvan için Bülent abi ulaşabilirler. Bakalım inşallah satılır. Evet arkadaşlar, burada da abimizin kuzuları var. İçlerinde dişleri de var, erkekleri de var, karışık. Toplamda bunlar 12 tane arkadaşlar. 1800 lira diyor abimiz. Şöyle güzel koçu da var içinde, dişisi de var. Üst üste fiyatı, pazarlığı var. Hayvanlar düzgün yani, orta bakımlı. Bakalım hayırlısı olsun. İnşallah satılır. Dişiler de boş arkadaşlar. Gebelik yok. Hepsi kesime ada uygun. Yani şöyle erkekleri de var içinde, göstereyim şöyle. 10 numara hayvanlar, bakalım. Hayırlısı olsun, inşallah satılır. Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Yani büyük baş ve küçük baş bir video halinde yaptım sizler için. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, lafı çok uzattım. Bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.